Gurbet ellerinden annem ben sana çiçek mi göndersem, gül mü göndersem? Senin güzel hatırını sormaya mektup mu göndersem, tel mi göndersem? Bana derler böyle ağlayıp yanma, şu yalan dünyaya aldanıp kanma. Senin kadar tatlı değiller ama şeker mi göndersem, bal mı göndersem? Zalim gurbet yüreğimi dağladı, yüce dağlar yollarımı bağladı. Gözyaşlarım umman olup çağladı. Derya mı göndersem, sel mi göndersem? Her birimiz bir diyara savruldu. Tüm dertlerimiz çileyle yoğruldu. Hasretinden yandı bağrım kavruldu. Ateş mi göndersem, kül mü göndersem? Gözyaşlarım aktı döndü çeşmeye. Sen gibi dost yok ki yarem deşmeye. Yaşayan ölüyüm kabrim eşmeye. Kürek mi göndersem, bel mi göndersem? Zalim felek bizi ne hale kodun. Aktı gözüm yaşı, bağrıma yudum. Artık kavuşmaya yoktur umudum. Tabut mu göndersem, sal mı göndersem? Hasretimiz kaldı rucu mahşere. Dertler mekan kurdu bağrıma seren. Gelip giden yok ki bir haber veren. Ahbap mı göndersem, el mi göndersem? Çok uzun geceler uykusuz yattım. Her türlü çileyi bağrımda tattım. Öyle dertliyim ki eriyip bittim. Kara mı göndersem, al mı göndersem?
Kurbanlar olayım ana ben sana. Yüzünü gözlesem hep kana kana. Acep gelir miyiz daha yan yana? Asır mı göndersem, yıl mı göndersem? Ali Sefam hak biliyor halimden. Aldılar annemi gelip elimden. Kanlı Kerbela'nın ıssız çölünden. Toprak mı göndersem, çöl mü göndersem? Toprak mı göndersem, çöl mü göndersem?